Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. Türkiye'de halkın en önemli gündemi ekonomi. Biz de sokağa bugün ekonomiyi soracağız ve yurttaş ne düşünüyor ekranlarınıza yansıtacağız. Siz ekonominin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Göz önünde. Diyecek bir şey yok.
Nasıl göz önünde, nasıl görüyorsun?
Her şeyde.
Cebine nasıl yansıyor ay?
Her şey ateş pahası. Bu cebe giriyor, bu cepten çıkıyor. Nefes almadan, kokusunu almadan.
Düzelir mi sizce bu durum?
Biraz zor, o geçti Bolu pazar diyorlar ya, sür, ne hani şey yapmayayım. O geçti artık. O biz yani hepimiz Allah'a bıraktık artık. Bir şey demiyoruz. Bak temizlikten geliyorum ben şimdi. Evet.
Çalışıyorsunuz, mecbursunuz.
Aynen.
Emekli misiniz peki?
Hayır, yok. Hiçbir şey yok. Yani.
Peki şunu da sormak istiyorum. Hani umutlu değilim dediniz. Neden sizi bu duruma iten ne?
Nasıl mutlu olayım? Bu hay- yani bu yaşantıda mutlu olayım.
Yani yok düzelmesi açısından diyorum.
Zenginler mutlu oldu. Biz biz düştük. Yurtta yaşanacak şey kalmadı. Mutluluk gitti. Huzur gitti. Sağlık gitti. Boş dünya bir şeyde ülkede yaşayıp gidiyoruz. Artık kim kime dumduma diyorlar ya. Yani başka bir şey diyecek yok. Sözün bittiği yerdeyiz.
Hiç iyi değil.
Nasıl iyi değil? Nasıl görüyorsunuz? Dünden bugüne ne değişti ekonomide de bu kadar bir uçurum oldu?
Vallahi hiçbir şey değişmedi. Başımızdaki de değişmedi. Her şey yerinde duruyor ama zam üstüne zam. Her zaman her gün yani e, kalkıyor aynı değişik bir şeyle karşılaşıyor yani. Yani hayat çok zor.
Şunu da sor.
Bilmiyorum yani aldığımız paranın hiç kıymeti yok. Elimize beş kuruş geçmeden e, zamlar geliyor yani. Hiç e, farkına varmıyoruz zaten. Şeyin aldığımız paranın yani değeri de yok. Gelen zamlar yani üst üstüne zam. Hayat çok zor, bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayretsin.
Çok kötü.
Nasıl kötü? Çok mu zam var? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere burada hayat turiste de güzel. Bir de enflasyonumuz çok yüksek. Mesela ben geçen gittim suya yirmi T L verdim. Simitçide yani. Su yirmi T L verilir mi? Yunanistan'da su elli sent. Yani geçen sene olan fiyatlar pahalı olduğu halde bana çok ucuz geliyordu. Ya mesela ben bugün makarnaya yüz, yüz elli T L verdim. Makarna bildiğin. Bir de öğrenci dostu diye geçiyordu. Ya ben öğrenci dostuna makarna yüz elli T L veriyorsam ya ben lüks restorana nasıl gireyim şimdi? Benim artık
Bir de şunu da sormak istiyorum. Şimdi sen öğrencisin anladığım kadarıyla. Öğrenci dostu dedin. Öğrencilerin durumu nasıl şu an? Hem e, okullar açılacak. Bir kaygı var mı üniversiteye başlarken acaba zorlanır mıyım ya da zorlanmaz mıyım diye?
Ben zorlanıyorum. Şimdi benim özel üniversite gibi seçeneğim kalmadı. Özel üniversiteler çok pahalı bir kere. Bir de eskiden benim annem babam kendi üniversite hayatlarını anlatıyordu. İşte bir de biz burada club'lara gidiyorduk, çok eğleniyorduk işte. Barlar çok ucuzdu. Şimdi bir bara oturmaya kalksan dört yüz T L'den aşağı çıkamazsın tabii. Yani bir kere insanlar üniversite hayatını rahat rahat yaşayamayacak. Bir de eğlenmeye geç, kendi hayat şart paralarını unutmayalım. Şimdi yemek yeme parası, kendi kendine geçinme parası, temizlik parası. Çok zor ya.
Son zamanlarda hani söylen deniliyor ki e, Türkiye'deki insanlar çok lüks şeyler istediği için aslında hani geçinemiyorlar diye. Sence gerçekten çok lüks şeyler mi isteniyor yoksa bunlar temel ihtiyaç mı? Nasıl bu yorumu nasıl buluyorsun?
Ab- ablacığım neremiz lüks ya?
Yani temel ihtiyaç, şey temel ihtiyaç fiyatı bile hani lüks şeyler fiyatına geldi. Mesela bir yani çok saçma sapan fiyatlara çıktı. Mesela marketten su almaya kalksam bir litre su yedi lira falan oldu. Yani eğer e, mesela benim hani arkamda bir ailem olmasaydı düzgün şey gelir kazanan, ben yani şu an şu an dışarı bile çıkamazdım. Çünkü bir dışarı çıktığımda yemeğe en az iki yüz lira ya da en az yüz lira veriyorum. İşte sinemaya gitmek istesem yüz yirmi beş lira. Öğrenciler için bile yani çok pahalı, yüz liranın üstünde. Kimse hiçbir şey yapamıyor. Fast foodlar bile hani fast food yemek istesem bile ekonomik menüler yüz lira yani. Şu an ekonomik menü yüz lira oldu ve bu çok saçma bir durum yani.
Minibüs parası bile çok pahalı. Öner öğrenci minibüs parası sekiz T L.
Evet.
beş T L pahalı ya. beş T L artık hiçbir şey alınmaz. Su alınmaz. Minibüse binilmez. Ben beş T L ne alabilirim? Allah aşkına bir tane sakız, o bile artık zar zor yani.
Peki gençler ne görüyor? Yani ülkenin geleceğinde gençler ne görüyor?
Yani
Ya şu an milletin amacı kaçmak ülkeden. Benim de öyle.
yani mesela güzel üniversiteye giden herkes bir yurt dışına bir gelecek garantilemeye çalışıyor. Mesela benim arkadaşım eee, seçim yaparken sürekli işte onu yurt dışına çıkaracak bölümler, onu yurt dışına çıkaracak üniversiteler, dersler falan seçti. Eee, ona göre hani herkes yurt dışına çalışıyor şu an. Hani ülkede insan hani kalıp ülkeyi kurtarmaya çalışsa bile bireysel yapılacak bir şey değil. Ve hani kimse de çok şey değil yani, çok taraflı değil.
Çok doğru. Ben İstanbul'da çok seviyorum. Ben, bana kalsa ben Türkiye'den niye çıkayım Allah aşkına? Bu hayat şartlarıyla yaşanmıyor artık. Mesela ben Erasmus için Polonya'ya gittim. Çok rahattım. Mesela çok güvenli bir yerde. Mesela ben artık Beşiktaş'ta akşam yalnız başıma yürüyemem. Dışarıda bile kendi evimin mahallesinde bile yürüyemiyorum ben zaten. Polonya'da çok rahatım ya. Mesela ben Polonya'ya gitmek çok isterim.
Yani aslında ekonomik şartlar bir anda güvensizliği de mi getiriyor?
Ya bu tabii Türkiye'nin tek sorunu ekonomi değil tabii ki. Biraz insanlıkta da sorun var. Mesela ben Muğla'ya gittim bu, bu sene tatil için. Sırf ortalık turist kaynadığı için ben suya otuz T L vermek zorunda değilim ve ben bir yemekten ya sekiz yüz T L ödemeden çıkmak istiyorum. Ben bir sırf sahilde oturmak için sekiz yüz T L harcamamam lazım. Yani artık Türkiye, yani Türk insanları düşünmüyor. Buradaki turistleri veya göçmenleri düşünüyor. Ya bizi düşünmüyorlar kimse.
Ekonomi onlar üzerinden, yani fiyatlar onlar üzerinden belirleniyor.
Zaten Türkiye ekonomik açığını turistlerle kapatıyor. Te- tabii anladım. Yani Türkiye turistik olarak çok güzel bir yer. Ama azıcık insanları da düşünün ya.
Valla çok kötü.
Abla ben direkt içeri atılırım he. Bak bana bunu
Ekonomi <laughs> alt üst. O yüzden bir şey demiyorum. Eee, altı aydır yurt dışındaydım. Eee, buraya geldim işte. Bir iş nedeniyle gitmiştim. Buraya geldim. Şaşırdım açıkçası.
Yani mesela altı ay ön-, altı ay önce gitmeden evvel
Çok fark ediyor. Çok çok fark ediyor.
bu kadar kısa bir sürede bu kadar farkı neye yoruyorsunuz? Neden mesela? Ya İlla vardır hani acaba bu sebep midir dediğiniz bir şey.
Ya ekonomide şimdi insanlar tabii ki üretmek yok. Üretici yok. Şimdi üretmek olmayınca hep talep var. E talep olunca da ne olacak? Bir türlü karşılanmıyor.
Tabii arzı karşı.
Tabii tabii karşılanmıyor. O yüzden gençlerimiz ta- sadece tüketici durumda şu anda. Çünkü iş yok. Öyle olunca sadece tüketiyorlar. E, bunun karşılığı da olmayınca ne yapacaklar? Kredi kartları patlamış durumda. İnsanlar kredi kartlarına yükleniyorlar. Giderken beş liraya aldığım şeyi şimdi sordum yirmi lira. Ne diyeceksiniz bunun karşılığında?
Peki siz bunun, e, normal bir fiyatlandırma olarak görüyor musunuz?
Normal bir fiyatlandırma olarak görmüyorum. Çünkü insan artık e, insanlar da hani çıkar peşine düşmüşler. Şimdi bir kiraya gittiğinizde ben giderken atıyorum beş bin liraya oturduğumuz şey şu anda on beş yirmi bin lira para istiyor. E, insanların aldığı para asgari ücret belli zaten. İnsanlar ne yiyecekler, ne içecekler, elektriği, suyu, doğalgazı, hiçbir şekilde konforlu bir yaşamları olmuyor. O yüzden de artık insanlar çaresiz. Biz eskiden emekli olmadan önce e, bir an önce emekli olalım, bir ev alalım diye düşünürdük. Şimdi emekli olduğunda aldığı para eve gelene kadar bitiyor. Çünkü o zamana kadar borçlandığı şeyleri kapatamıyor bile. Biz eskiden hani öyle düşünürdük açıkçası. Emekli olan, benim babam emekli oldu, gitti kendisine bir ev aldı. Ben emekli oldum, gittim kendime ev alamadım.
Ya, dediğiniz gibi ev, maaş eve girene kadar zaten bitmiş oluyor.
Bitiyor, bitiyor.
Bir de konut fiyatları yüzde iki yüzlerin üzerinde bir artış var.
Onu çok çok. Yani bir artı bir şuradan bir arkadaş için işte ev bakmaya gittim. Affedersin kümes gibi bir yer. Ama adamın istediği fiyat fahiş bir fiyat.
Kira mıydı yoksa satılık mı?
Kira. Kira. yirmi bin lira.
yirmi bin lira bir artı bir ev için. Yani siz gitmeden öncekinin çok çok üstü. Peki sizce düzelir mi? Yani var mı ekonomide düzelecek bir umut var mı?
Ya önce üretmek lazım. Yani bir iş ortamı açmak lazım. İnsanları bir borçtan kurtarmak lazım. Şimdi gençlerimizle konuşuyoruz. Herkes bir an önce yurt dışına kapağı nasıl atarız diye düşünüyorlar. Şimdi ben yurt dışından geliyorum. Orada herkes çalışıyor. Çalıştıkları için de mecbur kalıyorlar. Çünkü üretmeye mecbur kalıyorlar. Çalışmayana şey yok, yiyecek yok. Ama çalışıyor. Burada çocuklar tüketiyorlar ama iş yok.
O yüzden de ekonomi böyle alt üst oluyor maalesef. Ha ben demiyorum illa hani bunu siyasi anlamda söylemiyorum. Ha bu, bu durumu siyasiler de düzeltemez ki artık.
Peki kim düzelecek?
Uçurum var, çok uçurum var. Yani bir keresinde bütün insanlar, yani bu yukarıdaki insanların önce bunun nedenine ulaşmaları lazım. Nedenini düzelttikten sonra bir iyileştirici ortam yapmaları lazım. Şimdi herkes İstanbul'a gelmeye çalışıyor. Hani ben İstanbul'dayım. Ben yıllar öncesinden tayinle geldim buraya. İstanbul'a geldim, mecburiyetten geldim ben buraya. Ama bir sürü insan şimdi burada iş bulabilirim hevesiyle geliyor. Geliyor, o sokakta kalıyorlar ondan sonra da. Atıyorum kırk kişi. Ben bir yer gördüm. Ee, çok şaşırmıştım böyle. Bir sürü ayakkabı var. Ben zannettim ki hani bir düğün, bir cenaze var zannettim. Sordum. Marketi kapatmışlar, ev yapmışlar. Bir baktım içeride kırk kişi varmış. Ne diyeceksiniz bu duruma? Çünkü insanlar memleketlerini bırakmışlar, gelmişler buraya.
Üretim yok orada da bir şey.
Üretim hiçbir şey yok. Öyle olunca da hani ben bunu siyasi amaçlı söylemiyorum. Ee, bunun sağcısı solcusu yok artık. Ya öyle bir şey, öyle bir kavram yok artık. Ben düşünmüyorum illa sağcı gelse şöyle yapar, solcu gelse böyle yapar, yok.
Sorunu idrak edecek birilerinin gelmesi.
Tabii birilerinin gelmesi lazım, işi kökünden çözmesi lazım. Ben gidiyorum, adam haklı. Evet. Çünkü üretirken bir sürü bir meblağ harcamış. Belli bir çıkmış kendisinden. Onu kazanmak için ne yapıyor? Tabii ki herkes için aynı şeyi söylemiyorum. Adam kazancını çıkacak, bir de kar etmesi lazım. Biz de öyle maaşımızı alıyoruz. E, gidinceye kadar önce bakıyoruz. Nereye ödememiz var onu yapıyoruz. Öyle de yaşamımıza devam ediyoruz. Ama kökenine varmak lazım. Şimdi bunun sağcısı, solcusu, sağcılar solcuları suçluyor. Solcular sağcıları suçluyor. Yani esas ortada suçlanması gereken bir durum yok ki. Bütün sağcısı da solcusu da, yani herkesin bir araya gelip bu soruna çözüm bulması lazım. Hepimizin çocuğu var. Ben çocuğumun geleceği için kaygı duyuyorum. Benim çocuklarım da okudu ama hani gittiklerinde şimdi isimlerini zikretmek doğru olmaz. Hani ikisinde mesleği var ama aması var. Çok güzel çalışma zamanında bizim, benim dönemim çok güzeldi. Ya ben çok güzel şartlarda çalıştım. Ama gitgide gitgide iyileşeceğine kötüye gitti. Yani o yüzden çok üzülüyorum. Ben de çok üzülüyorum. Ben ülkemi çok seviyorum. Ülkemden gitmek istemiyorum. Ama o kadar başarılı arkadaşlarımın çocukları var. Herkes bir an önce nasıl? Şimdi ben yurt dışından geldim diye herkes beni arıyor.
Nasıl gidebilirim?
Gitsek nasıl gidebiliriz? Gitsek iş bulabilir miyiz? Ne yapabiliriz?
Bir umut vaadiyle onlar da
Tabii, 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 tabii.
Söylenecek söz yok artık ya.
Neyle ilgili?
Ekonomiyle ilgili nasıl görüyorsun?
Ekonomiden anlamam ki.
E sen mesela pazar yapmıyor musun, alışveriş, maaş alıyorsun, nasıl oluyor?
Ha, maaş alıyoruz, bura çok pahalı, biz de yabancıyız. Vallahi hiç yetmiyor, ev bulamıyoruz. Zorluklar.
Kiralar mesela ev, ev bulamıyoruz dedin. Ne zamandan beri böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz?
Hani bu kaç aydı bu e, şeyden seçimden önce de üç ay oldu evet.
Üç ay oldu.
Çok zorluklar çekiyoruz vallahi. Aldığımız maaş da yetmiyor. Evimize mi gönderek, yemek mi yiyelim, kiraları mı verek, çok zorluk çekiyoruz. Bir de yabancı Azerbaycanlıyız.
Azerbaycanlısın. Ne zamandan beri Türkiye'desin?
Bir senedir buradayım. Altı yedi senedir gedirəm, gel gidiyorum, geliyorum, çalışıyorum. Şimdi bir senedir buradayım, hiç gitmedim.
Peki mesela siz dediniz ya ben altı senedir gidiyordum, geliyordum, çalışıyordum. Evet. Dediniz ki ben hani eve para gönderiyorum, ev Evet. memlekettekilere para gönderiyorsunuz. Bundan bir sene önce çalıştığınızda aylık ne kadar gönderebiliyordunuz oradaki ailenize? Şimdi ne kadar gönderiyorsunuz?
O zaman biraz e, artı gönderirdi ama şimdi yetmiyor, çok az. Kiralardan dolayı yol parası çok. Ondan sonra yemeği, içmeyi, her şey mesela çok zorluklar çekiyoruz. Bazı şeyleri alıp yiyemiyoruz, bakıyoruz yiyemiyoruz hani eve gönderelim diye. Orada çocuklarımız bekliyor para için. Orada bize e, bu yaşta mesela e, siz çalışamazsınız, yani bu yaşta çalışamaz, biraz daha yaşta ufakları alıyorlar. Ama burada hiç sormuyorlar kaç yaş var, İşin yürüsün o kadar. Ama orada öyle değil. Gençler.
Yaşa mı bakıyorlar? Hani bu yaşlıdır, çalışamaz, gençtir, daha çok çalışır mı diye mi bakıyorlar?
Tabii evet.
Yani ekonomi tabii ki de çok kötü. Ben bir öğrenci olarak hiçbir hobimi gerçekleştiremiyorum. Hiçbir hobimi yerine getiremiyorum. Tek derdimiz karın doyurmak yani. Hiçbir pozitif hiçbir nokta yok.
Bir öğrenci olarak hani e, evde mi kalıyorsun, yurtta mı kalıyorsun bilmiyorum ama o durum nasıl? Öğrencilerin ev bulma problemi ya da işte geçinebilme problemini bir de senden duymak istiyorum.
Ben daha yeni eve çıktım. Ee, benim şansım, Kocaeli'nde yaşıyorum ben normalde. Yine bizim şansımıza kiramız bir tık daha iyi İstanbul'a göre. Ama tabii ki de eve çıkmak geçim derdi olarak çok daha büyük sorunlara yol açıyor. Ee, yani market olarak en ucuz marketi seçiyoruz. Ee, sürekli yemekhanelere gidiyoruz. Hani en ucuz neredeyse biz oraya gidiyoruz. Hani sırf cebimizde biraz bir şeyler kalsın diye. Böyle yani her şey çok kötü. Olumlu olan hiçbir şey yok maalesef. Keşke böyle olmasaydı. Çalışma şartlarında o kadar çok e, istekleri var ki öğrencileri normal olarak zaten çok çoğu zaman almıyorlar sen öğrencisin diye. E, eğer sen çalışırsan bir öğrenci olarak sosyal hayatın sıfırlanıyor. Yani okuldan işe, işten okula gideceksin. Anca öyle cebine para kalıyor. Hani e, evet çalışabiliriz bir yerlerde. Yani sonra şey diyorlar işte öğrenciler iş, gençler iş beğenmiyor. Böyle bir durum asla yok. Çoğu yer kendi kendine bir sürü e, şey belirlemiş, kriter belirlemiş. Sen o kriterlere uyarsan seni işe alıyorlar. Yok, yok sözleşmeli, yok bilmem ne. E, yani çalışabiliriz ama çalıştığımız zaman da sosyal hayatımız sıfırlanıyor. Yani ö- üniversite öğrencisinin niye sosyal hayatı olmasın ki?
Bir de hani bir su- üniversite öğrencisin, çalışıyorsun ama okula gittiğin zaman o dersten ne kadar verim alabiliyorsun? Bir de o var.
Yani çalıştığımız zaman eve geliyorsun, direkt uyumak istiyorsun. Ee, ders ya yani ya dersine yoğunlaşacaksın ya çalışma hayatına yoğun- yoğunlaşacaksın. İkisinin ortasını bulmak tabii ki de başarılabilir ama çok zor bence.
Merhabalar, ekonominin durumunu nasıl buluyorsunuz? Gençler siz nasıl buluyorsunuz? İyi günler, merhabalar. Ekonominin durumunu nasıl buluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz ekonomiyi?
O konuda bana sorma vallahi.
Ee, sen ekonominin gidişatını nasıl buluyorsun?
Ben çok iyi bulmuyorum açıkçası. Yani fiyatlar konusunda falan. <laughs> O kadar.
Tamam, o zaman şöyle söyleyeyim. Şimdi sen öğrenci misin? Ee, şimdi okullar açılacak yakında. Ee, sen bu ihtiyaçlarını alabilecek misin? Böyle bir kaygın var mı?
Ee, var. Mesela ilkokul çağındayken herkes böyle on lirasını cebine atıyordu. Her şeyini de alıyordu istediği gibi. Ama şimdi bir elli lirayla bile hani geçinemiyorsun günde. Yok işte eee, şunu yiyeceksin, bunu yiyeceksin. yüz liraya kadar çıkıyor yani gündelik.
Kantin fiyatları mesela nasıldı geçen sene?
Geçen sene yine gibi gibi aynıydı yani. Yine işte bu sene yüz lirayla bile ira- idare edemiyorsun günde.
Peki sen şimdi öğrencisin. Ee, çalışmak zorunda olduğunu hissediyor musun? Yani ileride üniversite hayalin var mı? Onu sorayım ya da önce.
Çalışmak zorunda olduğumu düşünüyorum. Hani en azından kendi cebimde bir miktar para bulunmasını istiyorsam biraz çalışmam lazım, evet.
Ne düşünüyorsun ekonominin gidişatı hakkında?
Bu konuda düşünmek gerekiyor mu? <laughs> Yaşıyoruz direkt.
İşte ne yaşıyoruz mesela?
Çok pahalı her şey. <laughs> Ve paramız hiçbir şeye yetmiyor mesela. Böyle bir problem var.
Şimdi şöyle, hani kirada mı kalıyorsunuz öncelikle onu sorayım. Kirada kalıyorsanız ne kadar ev sahibi misiniz?
Yok, kiracımız var.
Siz evinizi kaça kiraya veriyorsunuz? Şu an öyle bir problem var mesela.
on altı bin lira.
on altı bin lira. Çok pahalı mı değil mi size göre?
Kim veriyor evini on altı bin liraya?
on altı bin lira e, ya
Neye göre belirleniyor bu? Siz şu an bir ev sahibisiniz. Bu hani piyasaya
evimiz Antalya'da ama.
asgari ücretinin fazlası. Hani bu piyasa nasıl böyle belirleniyor? Ee, bir ev sahibi olarak bu nasıl?
Piyasayı kim belirliyor bilmiyorum ama e, on altı bin liraya kirayı bulan kiracımız sevindi.
Ucuz görmüş değil mi?
Evet.
Peki siz nasıl görüyorsunuz?
Ucuz görmedi elbette ama daha ucuzu yok. Sorun orada. Yani gecekondular altı bin liradan başladığı için Antalya'da
Benim arkadaşım, otuz senelik arkadaşım e, metro marketlerinde çalışıyordu. Asgari ücretle çalışan bir insandı. Ekonomik nedenlerden dolayı e, Ayrılmak durumunda kaldı. Gecekondu'da kaldı. Ev Antalya'nın şehir merkezinin dışında, gecekondu bölgesi, bildiğiniz gecekondu bölgesi ve en uygun kira beş bin T L'den başlıyordu bundan dört ay önce. Bu bir artı bir gecekondu, yani bildiğiniz gecekondu. Antalya merkezde şu an on iki on üç bin liradan aşağı hiçbir yer yok. Ee, birçok tanıdığımız, bildiğimiz insanlar e, ev sahipleriyle mahkemelik durumdalar. Ee, eşim oluyor kendisi. Eşimin bahsettiği kuzenin evi. Bizim Antalya'da kendi evimiz var. O evde oturan kiracımız şu an dört bin T L'ye kalıyor. Biz kendimiz yurt dışında yaşıyoruz. Annem babam da yurt dışında yaşıyor. Ev annemin adına, annem de bir öğretmen emeklisi. Bir öğretmen maaşı bu Türkiye'de bu kadarken ben o fiyatlarda kira isteyemem. Ayıptır, utanırım diye o fiyatlara şu an dört bin lira oturuyor mesela bizim kiracımız. Yalnız o ben sizin gibi böyle sokak röportajı yapan e, birilerine denk gelmeyi çok arzu ettim. Yani konuşmamak için böyle çok doluyum. Yurt dışındayken YouTube'dan, işte Facebook'tan takip ettiğim kadarıyla bu Almanya'da yaşayan gurbetçi arkadaşlarımıza, herhangi bir yerde yaşayan, çıldırıyoruz.
Sokak röportajları çok öldürüyor yani.
Yani çıldırıyoruz izlerken böyle, yani kafamızı, saçımızı, başımızı yolacak hale geliyoruz. Resmen saçmalıyorlar. Türkiye cennet diyorlar. Yani Türkiye parası olana cennet. Ülkemiz kesinlikle cennet yani, ona hiçbir itirazımız yok ama parası olana. Yani e, insanları bakın, bu A V M'ler, restoranlar, her yer işte lüks arabalar. A V M'ler dolu. Evet, yaz sezonu geliyor, geliyoruz buraya. Aynı bizim gibi. Ee, bir yaklaşık üç milyona yakın e, gurbetçi insan geliyor Türkiye'ye. Onun dışında Arabistan'dan, şuradan buradan işte bir sürü yerlerden yine turistler, Ruslar, kendi Avrupa ülkesi vatandaşı olan insanlar buraya geliyor. A V M'ler dolu. Bence o insanlara şunu sormak lazım. Gittiğiniz A V M'de, oturduğunuz bir Starbucks'ta veya başka bir yerde, işletmede, orada çalışan garson, size servis yapan insan, eşini çocuğunu alıp ayda kaç defa o Starbucks'ta oturup bir kahve içebiliyor? Bir çalışan kendi çalıştığı yerde en basit bir hizmeti bile almaktan acizken, bunu karşılayabilecek ekonomik gücü yokken Türkiye cennet zırvası, zırvalıktan başka bir şey değildir. Bir ülkenin cennet olabilmesi için en alt seviyeye, bu en alt seviyeden kastettiğim asgari ücretli kesim, insanca, onurluca yaşayabilecek standartları olmak zorundadır.
En zayıf halka kadar güçlüyüz.
Ben çok güzel bir söz, eşime katılıyorum kesinlikle. Zincirin, bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür. Türkiye'de yani yüzde elli, yüzde elli iki asgari ücretle geçinen bir nüfus var. Nüfusun yüzde elli ikisi asgari ücretle çalışıyor. Almanya'da bu oran yüzde dört. Yüzde dört.
Ekonomi e, nasıl diye sorabiliriz ki?
Yani, yani çok saçma bir soru ya.
Yüzde elli ikisi asgari ücretli olan bir nüfus var. Asgari ücretin de miktarı belli.
Ya çok özür.
Bir kira ödeyemeyen bir e, maaş var asgari ücreti olarak.
Yani Almanya güzellemesi yapmak derdimiz değil.
Peki çok
Kesinlikle öyle bir derdimiz yok ama o Almancı arkadaşlara gerçekten sinir oluyoruz. Her türlü sosyal destek var. Ya benim üç tane çocuğum var. Ben çocuk başına iki yüz elli euro çocuk parası alıyorum ya. Maaşım ne olursa olsun. <laughs>
Oradaki ekonomik gelirimiz olsaydı burada, e, burada yaşıyor olmak isterdim. Asla Almanya'da yaşamak istemezdim. Ama o ekonomiyi burada üretmem mümkün değil. Ya da tatile geldiğim gibi yaşamam hiç mümkün değil.
Peki hani dışarıdan Türkiye'yi e, Alman, Almancılar iyi görüyor. Siz hani bunun doğru olmadığını.
Kim iyi görüyor? Ben onlar ne görüyor gerçekten hiç bilmiyorum. Ya hiçbir şey görmüyorlar çünkü sadece eurolarını cebine alıp bozdurup da burada geçirdikleri birkaç haftayla değerlendiriyorlar. Tabii ki cennet. Fakat e, burada sürekli e, ben Almanya'da bir ayımı burada bir hafta harcadığım parayla geçirebiliyorum. O kadar söyleyeyim yani. Benim için bile burası çok pahalı. Ki benim bir eurom otuz T L. Kendimiz için orada değiliz.
Almanya meraklısı falan değildik ama geleceği çocuklarımıza verebileceğimiz bir gelecek göremediğimiz için biz gittik yurt dışına.
Ee, kızım bu, Antalya'da doğdu. Benim dört yaşındayken gittik biz. Ee, isterdim ki burada büyüsün.
Peki siz bu ekonominin gidişatını nasıl görüyorsunuz? Hem oradakini görüyorsunuz aslında hem de buradakini görüyorsunuz. Aradaki
Şöyle söyleyeyim, ben Almanya'da markette çalışıyorum. Ve biz e, korona zamanı, hani burada haberlerde çıktığı gibi bütün dünyada pahalılık var diye bir muhabbet vardı ya. Hakikaten markette çalışıyorduk. Bir dönem bu koronanın geçmeye yüz tuttuğu dönemlerde biz ay, e, şey birkaç ayda bir etiket değiştiriyorduk. Örnek verecek olursam bir litre sütün e, fiyatı doksan, altmış beş senti, sonra doksan sent oldu, sonra yüz beş sent oldu, sonra yüz yirmi sent oldu.
Kaç süre zarfında demiştiniz?
Ee, bu bir buçuk yıl içerisinde falan böyle bir yükselme oldu.
Bizde her gün değişiyordu.
Mesele o değil. Ee, mesele şu.
Hı hı.
altı aydır biz etiketleri aynı hızla değiştiriyoruz. Şu anda süt yine e, altmış beş doksan sent arası.
İndi mi yani?
Tabii ki.
Hepsi indi. Yükselttiğimiz etiketlerin tamamı korona öncesine göre aynıya kadar indi.
Peki sizce
Ama maaşlarımız yükseldi, zam aldık ve onlar inmedi.
inmesin. <laughs> Peki sizce Türkiye'deki ekonomi düzelir mi?
<laughs> İnmesin.
Görüyorsunuz zaten hani hem dedim ya kıyaslama yapacak olursak orayı da görüyorsunuz, burayı da.
Ben Türkiye'yi çok zengin ol- olduğunu düşünüyorum. Tek sorun zenginlerin çok fazla zengin oluşu.
Kaynak.
Yani harcayamayacak kadar parası olan insanların la harcayacak parası olmayan insanların eşitlenmesi gerekiyor biraz. Yani ben e, herkes eşit olsun da demiyorum. Ya ben o kadar e, Büyük beklentiler <laughs> içerisinde değilim diyormuş. Ama bu çok büyük bir uçurum. Çok büyük bir uçurum. Bu kadar mutsuz insan varken bu kadar parayı harcamak da mutluluk vermez diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Almancı birilerine denk gelirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz Almanya'da bin beş yüz euro kazanıyoruz, onu da bin euro kiraya veriyoruz.
Geldik.
Görürseniz şu mikrofonla lütfen kafasına falan vurun. Yani yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Ee, ben çalışıyordum. Normal e, akşamları servis şoförlük yapıyordum. Şoförlük yaparak on yıl çalıştım. Fırında dağıtım yaparak çalışıyordum. Benim maaşım iki bin yedi yüz euroydu. Net elime geçen. Sonra ben işimden ayrıldım. Bir yıl e, işsizlik parası al- aldım e, devlet tarafından. <laughs> bin altı yüz eurodan fazla ben devletten e, işsizlik maaşı aldım. Bu çalışmayan adama verilen bir şey.
altı yüz, yedi yüz, sekiz yüzde de bir dünya kira var yani.
Şimdi şeyi söyleyeyim. Denilen rakamları yaşayan Almanya'da insan yok mu? Var. Almanya'nın nüfusu Türkiye ile neredeyse kafa kafaya. seksen beş milyon insan yaşıyor. O bahsedilen yaşam tarzına sahip bir milyon insan yok. bir milyon insan yok. Ve mesela ben diyelim rahatsızlandım.
Ama açta açıkta kimse de yok yani.
Herhangi bir şey başıma geldi. Çalışamıyorum. Eşim de yarı zamanlı bir işte çalışıyor. Mesela şu an markette yarı zamanlı çalışıyor. Ama çalışıyor sonuç itibariyle. Benim üç tane kızım var. Çocuğum, evladım. Benim ev kiramı, elektriğimi, suyumu, çocuklarımın cep harçlığına varana kadar benim temel ihtiyaçlarımı karşılayabilecek e, ana parayı, bunların hepsini devlet karşılıyor zaten. Hepsini. Yani Almanya'daki, Avrupa'daki birçok ülke aslında sosyal devlet. Ha, eskiye göre farklar var mı? Var. Eskiden bir şeyler biraz daha e, ucuzdu, şimdi biraz daha pahalı değil mi? Evet pahalı. Ama Türkiye ile yani karşılaştırmak mümkün değil. Ya ben iki sene önce geldim en son Türkiye'ye. Eşimle beraber geldik. O zaman Euro on T L'ydi. on T L karşılığı Euro ile alabildiğimle şu an alabildiğimin arasında uçurum var. Yani Euro otuz lira oldu, o biz zengin olduk falan filan değil. Yani iki sene önce yüz euro karşılığı alabildiğim şeyle şu an yüz euro alabildiğim şey arasında ciddi fark var. Yani fiyatlar korkunç. Ben yani ya burada yaşayan, memleketimde yaşayan insanlar için gerçekten endişeliyim. Gidişat gidişat değil. Bu normal bir şey değil. Ee, hele bir asgari ücretlinin bu şartlarda çocuğunun geleceği, e, ailesinin geleceği için yani bir şey yapması mümkün değil. Ya bir asgari ücretli kaç defa dışarıda yemek yiyebilir ya? Ha, bir tarafta bu var. Türkiye nüfusunun büyük bir kesimi var. Diğer tarafta Nusret'te ne bileyim altın kaplı e, pirzola bilmem ne yiyen tipler var. Uçurum çok büyük. Yani bir seçim geçti.
Hiçbir şey değişmedi. Yani ekonomi nereye gider diye sordunuz ya az önce. Bu kafayla hiçbir yere gitmez. Anca yerin dibine girer.
Ben de son bir şey söylemek istiyorum. Dün Galata Köprüsü'nün üstündeydik kızlarımızı göstermek için. Yanı başımızda akşam yemeği için küçücük sardalyeler yakalayan plastik kovaların içinde amcalar vardı. Ee, şöyle bir aşağıya baktığımız zaman da yatın üstünde e, iki tane garsonla balık servisi yemek için servis bekleyen insanlar vardı.
Araplar.
Yani bu, peki bunun arası arası yok.
Gündemin Sesi programımızın bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.